Kooperatif başkanı ne iş yapar? Kooperatif başkanının görevleri şu şekilde sıralanabilir. Gerekli gördüğü durumlarda yönetim kurulunu toplar ve bilgilendirme yapar. Kooperatif adına yapılacak satış, alış, gayrimenkul ve yatırımları inceler. Onay verir ya da reddeder. Kooperatifin daha sağlıklı yürümesi için yapılacak etkinliklerin takvimini yönetim kurulu ile birlikte oluşturur. Yıl boyunca bu etkinliklerin uygulanmasını sağlar. Görev aldığı alanda söz sahibi olma yükümlülüğü vardır. Tarım konusunda işlem yapan bir kooperatifin yöneticisi, tarım alanında bilgi sahibi olmalıdır. Görev aldığı kooperatifin yararına işlemlerini yürütmelidir. Genel kurul toplantılarında, başkanı olduğu kooperatifi temsil eder. Yıllık, beş yıllık, aylık hedefleri belirler ve uygulanması için yol haritasını çizer. Ortakları, ortak olmak isteyenleri ve ayrılıkları koordine eder, ortaklara bilgi vererek kooperatifin işleyişinin aksamamasını sağlar.